İl Genel Meclisi olarak dört Şubat iki bin on iki tarihinde AK Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi grubuyla birlikte ortaklaşa verilen önergede spor çalıştayı yapılması hususunda ortak bir karar alındı. Bu karar neticesinde amacımız Sinop'a sporda neler kazandırabiliriz, ne faydalarımız olabilir? Amaç buydu. İl Genel Meclisi sadece yol, su, kanalizasyon işlerine bakmıyor. İl Genel Meclisi Sinop'a yapılacak olan her türlü yatırıma, her türlü hizmet için hazır olduğunu buradan belirtmek istiyorum. dört Şubat tarihinde meclisimize sevk edilen bu önergeyi biz AK Parti grubu olarak Gençlik, Spor ve Diğer İşler Komisyonu'na havale ettik. Komisyonumuzda yaptığı çalışmalar neticesinde dokuz on Nisan iki bin on iki tarihleri arasında Sinop'ta İl Genel Meclisi salonunda spor çalıştayı gerçekleşecek inşallah. Bundan çok ümitliyiz. Spor Kulübü Başkanımız Sayın Yakup Üçüncüoğlu Beyefendi de var. Amacımız kulüplerimize, Sinop'umuza, Sinop sporuna hizmet etmek. Bu konuyla ilgili gerekli açıklamayı Gençlik Spor ve Diğer İşler Komisyon Başkanımız Sayın Murat Akça yapacaktır. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Sayın basın mensupları, dört Şubat iki bin on iki tarihinde İl Genel Meclis Üyelerinin önergesiyle gündeme alınan Sinop Gençlik Çalıştayı önergesi, AK Parti Grup Başkan Vekilinin önergesiyle Gençlik ve, Gençlik ve Diğer Spor Komisyonu'na havale edilen gündem maddesi, yapılan komisyon çalışması ile konunun Mart ayında yapılan gündemde oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bu yapılan çalıştay neticesinde dokuz on Nisan tarihlerinde çalıştayın yapılmasına karar verilmiştir. Bu çalıştayı Sinop'ta yapmamızın sebeplerinden madde olarak sayarsak, ilimizde gençler arasında her türlü sporun yaygınlaştırılması, gençlerimizi bir araya getirerek spora ve <clears throat> sporculara yönlendirmek ve diğer kötü alışkanlıklardan uzaklaştırmaktır. Yurt içi ve yurt dışı sportif faaliyetlerde ilimizi başarıyla temsil edebilen bütün sporcuları ön plana çıkartıp onları en iyi şekilde desteklemek amacıyla bu şekilde böyle bir çalıştay düzenlemiş olup inşallah bu yapılan çalıştay Sinop'umuza, ülkemize hayırlı, hayırlar getirmesini temenni ediyoruz. Teşekkür ederiz.
Ee, biz de e, meclisimizin yaptığı çalışmaları yakından takip ediyoruz. Bu çalışmalar çerçevesinde e, iki grup başkan, Cumhuriyet Halk Partisi ve AK Parti grup başkanlarına ve il genel meclis üyelerimize yaptıkları bu çalışmalardan dolayı teşekkür ediyorum. Çalıştayın da inşallah Sinop'umuza, ilimize e, güzel, başarılı hizmetler getireceğine, sonucunda güzel bir çalışma olacağına inanıyoruz ve arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz.